Evet arkadaşlar, P A seksen arıza durumu. Cihaz açılıyor fakat, e, ekrana yazı vermiyor, görüntü yok. Aynı zamanda sesler, ritimler bozuk çalıyor. Şu şekilde. Bozuk çalma durumu var. Hem ritimler hem sesler, demolar. Her şey bozuk çalıyor, ekranda görüntü vermiyor. Onarımını yapıp onarımdan sonra tekrar paylaşacağız. Arkadaşlar tekrar hepinize merhaba. Cihazın onarımını yaptık. Şu an açılıyor, yazı veriyor ekranına, görüntüler geliyor. Bozuk çalma olayı da düzeldi. Şöyle bir dinleyelim. Göründüğü gibi faal vaziyete geldi.